Robux ödüllü bir yarışmaya hoş geldiniz.
Maske takan gözler bize bakıyor, kurallar sert, hiç affetmiyor. Bir adım yanlış, her şey bitiyor. Bu oyunda sadece biri kazanıyor. Dur, dur, koş, koş, kal, kal, yoksa düşersin. Squid Game, ink game, herkes aynı sahnede. Hayatta kal, hayatta kal, tek şansın bu oyunda. Squid Game, Squid Game, korku var her nefeste. Ya kazan ya kaybol, yolun sonu bir yerde. Cam köpü sallanır, adımlar titrer. Şeker kırılırsa kaderin biter. Halat gerilir, nefesler kesilir. Bu oyun bizi sonsuza götürür. Dur, dur, koş, koş, kal, kal, yoksa düşersin. Cam game, ink game, herkes aynı sahnede. Hayatta kal, hayatta kal, tek şansın bu oyunda. Squid Game, Squid Game, korku var her nefeste. Ya kazan ya kaybol, yolun sonu bir yerde. Kırmızı ışık, yeşil ışık, hayat ince bir çizgi. Bir hamle yanlışsa düşersin derinliğe. Sayılar azalıyor, oyun büyüyor. Kazanan tek kişi, gerisi kayboluyor. Squid Game, ink game, herkes aynı sahnede. Hayatta kal, hayatta kal, tek şansın bu oyunda. Squid Game, Squid Game, korku var her nefeste. Ya kazan ya kaybol, yolun sonu bir yerde.